Elimizdeki kaynak metin müthiş bir cümleyle başlıyor. Diyor ki, dünya konuşmaz sanılır. Oysa o, susmayı öğrenmiş en eski varlıktır.
Wow, çok güçlü bir başlangıç.
Değil mi? Bu cümle adeta bir kapıyı aralıyor ve bizi 5 milyar yıllık bir sessizliğin içine davet ediyor. Bugün seninle birlikte bu sessizliğin ardındaki hikayeleri inceleyeceğiz. Yani zirveye çıkıp sonra kendi ağırlıklarıyla çöken, arkalarından neredeyse hiç iz bırakmayan o medeniyetleri. Aslında metnin peşine düştüğü şey çok temel bir soru. Harika medeniyetler neden ve nasıl yok olur?
Ama bunu bir tarih kitabı gibi yapmıyor.
Evet, kesinlikle bir tarih kitabı değil.
Daha çok felsefi bir rüya gibi anlatıyor. Bize şehirlerin, kralların listesini falan vermiyor. Onun yerine her medeniyetin temelindeki o büyük fikri gösteriyor. Onları zirveye taşıyan ve aynı zamanda o zirvenin içinde saklanan çöküş tohumunu. Bizim görevimiz de bu desenleri çözmek. Metnin en başında altını çizdiği bir kavram var. İşsizlik. Yani bu sadece kaybolan şehirlerin hikayesi değil, çok daha fazlası.
Unutulan diller, isimleri silinen krallar, hatta kendi yok oluşlarını bile kayda geçiremeyen medeniyetler bunlar. Bir tarih dersi değil, metnin kendi ifadesiyle bir bilinç yolculuğu bu.
Aynen öyle. Ve bu yolculuk bize o medeniyetler kadar bizim hakkımızda da bir şeyler söylüyor. Çünkü metin boyunca göreceğimiz hatalar, kibirler, unutkanlıklar, bunlar bize hiç de yabancı gelmeyecek.
O halde lafı uzatmadan başlayalım. Bu yolculukta her bir medeniyetin zirvesini ve çöküşünü tetikleyen o kritik anı birlikte keşfedeceğiz. Hazırsan, zamanın henüz var olmadığı ilk çağa, ateşten önceye, yani dinleyenler çağına gidelim.
Gidelim.
Bu ilk medeniyet gerçekten çok tuhaf. Yani onları bugünkü aklımızla anlamak neredeyse imkansız. Çünkü zaman yok, tarih yok.
Hiçbir şey yok.
Bilinç, Metin'in dediği gibi henüz bir kıvılcım halinde. Şehirleri, yazıları, hatta belki de bugünkü anlamda bedenleri bile yok. Sadece akıntılarını ve titreşimlerini hissederek var oluyorlar. Ve bu çağın merkezinde Aru diye bir varlık var. Ne insan ne de tanrı. Metin onu düşünen dünyanın sesi olarak tanımlıyor ve Aru'nun sorduğu o ilk soru aslında bütün varoluşlarını özetliyor. Biz neyiz? Bu çok kilit bir nokta.
Kesinlikle. Çünkü bu medeniyet cevaplarla değil, sorularla doğuyor. Onlar için var olmak bir cevap değil, devasa bir soru. Ve bu sorunun peşinden giderken ulaştıkları felsefede bir o kadar ilginç. Aru, iz bırakmayacağız diyor. Topluluğun içinden biri, o halde unutulacağız diye endişesini dile getirince Aru'nun cevabı çok net. Unutulmak özgürlüktür.
Bu fikir ne kadar radikal değil mi? Düşünsene, her şeyi kaydetme, her anı ölümsüzleştirme takıntımızın olduğu bir dünyadan bakınca bu fikir ne kadar yabancı.
Acayip yabancı.
Onlar için varoluşun en saf hali akışın bir parçası olmak. Bir iz bırakmak, o akışı durdurmak, doğaya bir çentik atmak gibi. Unutulmak ise o akışa geri dönmek demek. Evrenin içinde eriyip gitmek, yani bir son değil, bir tür özgürleşme.
Fakat her fikir gibi bu da kendi karşıtını doğuruyor sanırım. Metinde Sahil adında bir karakter beliriyor ve ilk çatlak burada ortaya çıkıyor.
Evet, Sayal bu fikre karşı çıkıyor. O bilgiyi saklamak, biriktirmek ve ona sahip olmak istiyor. Bu tarihteki belki de en eski ayrışma. Dünyayı dinlemek isteyenlerle, dünyaya sahip olmak isteyenlerin kavgası.
Sahil'in argümanı da mantıksız değil aslında. Diyor ki, hatırlanmazsak aynı hataları tekrar yaparız. Arun'un cevabı ise bambaşka bir bilinç seviyesinden geliyor. Hata nedir ki? Her şey sadece bir titreşim. İşte iki farklı dünyanın çarpışması bu. Ve sonunda bir çöküş yaşamıyorlar. Sadece kayboluyorlar.
Çözülüyorlar.
Cevap aramayı bırakıp sadece dünyayı dinleyerek bir nehrin denize karışması gibi evrenin içinde çözülüyorlar. Bu bir yıkım değil, bilinçli bir yok oluş.
Daha doğrusu bilinçli bir geri çekilme. Metnin bu medeniyeti anlatış şekli aslında diğer tüm medeniyetler için bir başlangıç noktası. Bir nevi kayıp cennet sunuyor. İz bırakma, sahip olma, kontrol etme arzusunun henüz ortaya çıkmadığı o saf an.
Ama o saf an sonsuza dek sürmüyor. Zaman ilerliyor, bilinç şekilleniyor ve en önemlisi iktidar doğuyor. İkinci medeniyetin yani ilk taç döneminin kapısını aralıyoruz.
İşte işlerin karışmaya başladığı yer.
Aynen. Burada metnin anlattığı çok sinematografik bir sahne var. Kar adında bir adam yerden bir taş alıp başına koyuyor. O, tarihin ilk tacı oluyor. Ve o an kalabalık susuyor.
O sessizlik anı çok önemli. Çünkü o ana kadar herkes eşitti. O taş birini diğerlerinden ayırıyor. Güç, ilk defa soyut bir kavram olmaktan çıkıp somut bir nesnede, bir sembolde vücut buluyor. Ve Bilge Ulem o can alıcı soruyu soruyor. Neden sen? Kar'ın cevabı hem çok basit hem de çok ürkütücü. Çünkü ben korkmuyorum. Bu cevap karşısında Bilge'nin uyarısıysa adeta bir kehanet gibi. Korkmayanlar en tehlikelilerdir.
Bu diyalogta bütün bir medeniyetin kaderi gizli sanki.
Kesinlikle gizli. Çünkü Kar'ın korkusuzluğu aslında empati ve şüphe yoksunluğu anlamına geliyor. Kendi kararlarının sonuçlarından, yanılma ihtimalinden korkmuyor. Ve bu medeniyetin zirvesi de bu korkusuzlukla inşa ediliyor.
Evet, güneşi bölüyorlar, yıldızları ölçüyorlar, muazzam bir düzen kuruyorlar. Ama kaynak metin diyor ki, zirveye yaklaştıkça merhamet azaldı. Kar, gücü düzen olarak görüyor. Her şeyi kontrol etmek, hizaya sokmak. Oysa bilge Ülem, evrenin sırrının denge olduğunu savunuyor. Kar, denge yavaştır diye bu fikri küçümsediğinde, bilgenin cevabı çok manidar. Yavaş olan çökmez. Bu ilerleme hırsıyla sürdürülebilirlik arasındaki ebedi gerilim aslında. Kar hızlı sonuçlar istiyor, Ulem ise kalıcı bir uyumun peşinde. Bu medeniyetin kusuru, birincisini seçip ikincisini tamamen unutması oldu. Ve çöküşleri de tam bu kibirden kaynaklanıyor. Kar'ın son sözleri her şeyi özetliyor. Artık gökyüzüne ihtiyacımız yok. Kendi kurdukları düzenin doğanın düzeninden üstün olduğuna inanıyorlar. Ve sonra ne oluyor? Metnin o imalı son cümlesi tüyler ürpertici. Ertesi gün gökyüzü cevap verdi. Bu tanrı sanma yanılgısı bir sonraki durağımız olan Tufan Kütüphanesi'nde çok daha trajik bir hal alıyor. Burada yükselen sular sadece şehirleri değil, biriktirilmiş tüm hafızayı da boğuyor. Evet, bu çağın merkezinde Rahip Ental'ın dokunaklı hikayesi var. Yok oluşun ortasında son kitabı taş bir sandığa koymaya çalışıyor. Çırağıyla aralarında geçen o diyalog metnin en vurucu anlarından biri. Çırak soruyor, bunu kim okuyacak? Ental'ın cevabı, kimse.
Acı bir gerçeği fısıldıyor resmen. Bu cevap karşısında çırağın sorusu daha da derine iniyor. O halde neden yazdık? Bu anlamsızlığın ortasında anlam arayan bir çığlık. Madem her şey yok olacak, tüm bu çabanın ne anlamı vardı ki? Ve Ental'ın cevabı belki de insan olmanın en temel tanımını yapıyor. Çünkü yazmak, yok oluşa direnmenin tek yoludur. Birinin okuyup okumayacağı önemli değil. O eylemin kendisi bir direniş. Varlığını, bilincini, hikayeni evrene bir not olarak düşme çabası. Bu beni gerçekten çok etkiledi.
Beni de. Çünkü bu, umudun olmadığı yerde bile eylemin değerini vurguluyor. Ama bu medeniyetin içinde de bir çatışma var. Bir yanda başrahip Naram'ın kör inancı var, tanrılar bizi seçti, bizi kurtaracaklar diyerek yaklaşan felaketi reddediyor.
Klasik bir inkar hali.
Aynen, diğer yanda ise Ental'ın gerçekçi direnişi var. O, tanrılar sessizdir, biz konuşuruz diyor. Yani kaderi ilahi güçlere bırakmak yerine insan olarak sorumluluk almayı ve son ana kadar mücadele etmeyi savunuyor. Ve Ental'ın o sandığın üzerine kazıdığı tek cümle aslında kardan başlayıp sonrakilere uzanacak olan o ortak hatayı özetliyor.
Biz Tanrı olmadık ama öyle sandık. Bu cümle birçok medeniyetin mezar taşına yazılabilecek bir özet. Kendini evrenin merkezine koyma, doğanın kurallarından muaf sanma ve sonunda kendi kibrinde boğulma hikayesi.
Bu yanılgı bir sonraki iki medeniyette çok daha farklı, neredeyse modern bir kibre dönüşüyor.
Evet, biri ölümü, diğeri ise ilerlemeyi yenmeye çalışarak.
Aynen. Şimdi tematik olarak birbirine çok benzeyen iki medeniyete, Kumdan İmparatorluk ve Duman Çağı'na bakacağız. İkisi de zirvedeki boşluğun hikayesi gibi. Kumdan İmparatorluk, ölümü yenme fikrine saplanmış bir medeniyet.
Ölümden o kadar korkuyorlar ki yaşamayı unutuyorlar. Matematiği mükemmelleştiriyorlar, ruhlu teraziyle tartacak formüller geliştiriyorlar, zamanı devasa piramitlere hapsetmeye çalışıyorlar. Ama metnin de dediği gibi ölümsüzlük arayışı onları hayattan kopardı.
Her şey ölümden sonraki hayat için yapılıyor. Bu hayat ise bir bekleme salonuna dönüşüyor. Halk, krallar için, krallar ise ölüm için yaşıyor. Çok trajik bir döngü. Kral Horem'in o sorusu da bu boşluğu çok iyi gösteriyor. Ömrünün son gününde ruhunu tartan katip Seti'ye soruyor, ruhum hafif mi? Ve Seti'nin cevabı acımasızca dürüst. Hafif, çünkü boş.
İşte bu. Ölümsüzlüğü ararken yaşamı, yani ruhu dolduracak deneyimleri, sevgiyi, kederi, coşkuyu kaçırmışlar. Ruhları o yüzden tüy gibi hafif ama bir o kadar da anlamsız. Sonunda her şeyi kum yutuyor ve geriye sadece boş piramitler, yani devasa bir boşluk kalıyor.
Kıntının yönü değişiyor. Bu sefer ölümsüzlük değil, ilerleme bir din haline geliyor. Tanrıların yerini makineler, inancın yerine ise ilerlemeye tapınma alıyor.
Metin burayı öyle bir anlatıyor ki, şehirlerin sürekli bir makine uğultusuyla yaşadığını, havanın metalik bir tat bıraktığını ve insanların gökyüzüne bakmayı unuttuğunu hissediyorsun.
Gerçekten de öyle. Bu çağın zirvesi gezegeni tamamen bir araç olarak görmeleri. Kaynakları sınırsız sanıyorlar, doğayı kontrol edilecek bir engel olarak görüyorlar ve metinde çok çarpıcı bir ifade var. Dünya ilk kez o zaman hasta oldu. Bu modern dünyanın ekolojik krizlerine yazılmış bir alegoru adeta. Buradaki çatışma da Peygamber Kael ve bilimci Mira arasında yaşanıyor. Kael, tanrılara ihtiyacımız yok diyerek teknolojik ilerlemenin mutlak zaferini ilan ediyor. Kendi yıldızlarını yapıp gökyüzünü unutmaları da bu kibrin bir yansıması. Ama Mira ise o kadim bilgeliği, Bilge Ulem'in sesini hatırlatıyor. Gökyüzüne ihtiyacımız var.
Bu, teknolojik kibirle ekolojik farkındalık arasındaki hiç bitmeyen tartışma.
Kesinlikle. Kayal için gökyüzü sadece ölçülebilir verilerden ibaret, Mira içinse gökyüzü, insanın evrendeki yerini hatırlatan, onu alçak gönüllü kılan bir denge unsuru. Ama tabii ki Kayal'in sesi daha gür çıkıyor ve sonunda makinalar kazanıyor, dünya ise susuyor. Tüm bu çöküş hikayelerinde belki de beni en çok sarsan tespit şu oldu: hiçbir medeniyet yıkılırken fark etmez. Çöküş gürültüyle değil, alışkanlıkla gelir. Bu metnin belki de en modern uyarısı bu. Bize diyor ki, felaketi beklemeyin. Büyük bir patlama, dev bir savaş ya da bir meteor çarpması beklemeyin. Çöküş, gündelik hayatın içine sızan küçük anormalliklerin zamanla normalleşmesidir. Metindeki Lina'nın hikayesi bunun en acı örneği. Gökyüzünün neden gri olduğunu soran bir çocuk ve annesinin o korkunç cevabı. Eskiden de böyleydi. İşte bu. Çöküş o kadar kanıksanmış ki eskiyi, yani maviyi hatırlayan bile kalmamış. Mavi bir gökyüzü bir söylentiye, bir masala dönüşmüş.
Bu alışkanlıkla gelen çöküş fikri, metindeki diğer detaylarla da destekleniyor. Nehir kuruduğunda kimsenin dönüp bakmaması, çünkü suyun zaten musluktan aktığına inanmaları.
Ya da ekranlar sustuğunda insanların hissettiği o derin, anlamsız yalnızlık, bunlar doğayla ve birbirimizle olan bağımızı yitirdiğimizde çöküşün nasıl sessizce ve fark edilmeden geldiğini gösteriyor. Ve bu noktadan sonra metnin son ve belki de en ilginç medeniyetine geliyoruz. Sessizliği seçenler.
Evet, bu çok başka bir hikaye. Her şeyi kaydetmiş, bilgi ve teknolojide zirveye ulaşmış, evrenin sırlarını çözmeye çok yaklaşmış ama sonra bilinçli olarak kendilerini silmeye karar vermiş bir topluluk. Bu, diğerlerinden çok farklı bir son. Bu bir çöküş değil, bir karar. Çok radikal bir karar. Bizden sonra kimse gelmesin. Kayıtlarını siliyorlar, uydularını yörüngeden çıkarıp düşürüyorlar, şehirlerini doğanın geri alması için terk ediyorlar. Kendi yok oluşunu tasarlayan ve yöneten ilk ve tek medeniyet.
Bu sanki internetin tüm fişini çekip, tüm kütüphaneleri yakıp, bizden sonra tufan demek gibi bir şey. Ama bunu bir öfkeyle değil, belki de bir tür bilgelikle yapıyorlar.
Metindeki son diyalogda inanılmaz felsefi bir derinliğe sahip. Tüm verileri yöneten yapay zihin, arşiv, biz hatayız diyor. Döngüyü kırmanın tek yolunun döngünün kendisini ortadan kaldırmak olduğunu söylüyor. Ona cevap veren isimsiz son tanık, yani insan ise umut dolu bir cevap veriyor. Hata öğrenir. Ama arşivin son sözü karamsar ama tekrar eder. İnsanın son cümlesi ise ucu açık bir ihtimal bırakıyor. Ta ki hatırlayana kadar.
Bu diyalog aslında tüm metnin özeti. İnsanlığın sürekli hata yapma potansiyeli ve bir yandan da öğrenme ve hatırlama umudu.
Peki sence bu eylem nihai bir umutsuzluk mu yoksa bir tür sorumluluk eylemi mi? Yani döngüyü kırmak için kendilerini feda mı ediyorlar yoksa artık deneyecek bir şey kalmadığı için pes mi ediyorlar?
Metin bu soruyu bize bırakıyor, değil mi?
Kesinlikle, belki de ulaştıkları o yüce bilgi seviyesi onlara varoluşun kendisinin bir hata döngüsü olduğunu gösterdi ve bu döngüye yeni bir halka eklemeyi reddettiler. Ya da belki de bu en yüce merhamet eylemiydi. Gelecek nesilleri kendi kaçınılmaz hatalarından korumak için kendilerini tarihten silmek. Ve metin binlerce yıl sonrasında bir arkeoloğun toprağa kazmasıyla bitiyor. Ama topraktan bir vazo ya da bir tablet değil, metnin ifadesiyle bir boşluk çıkarıyor. Yanındaki genç heyecanla soruyor, peki neden kayboldular? Ve arkeoloğun cevabı tüm bu medeniyetlerin ortak paydasını, o 5 milyar yıllık sessizliğin sebebini açıklıyor. Çünkü kim olduklarını unuttular. Dinleyenler dinlemeyi unuttu, iktidar sahibi dengede durmayı, bilgi biriktirenler insan kalmayı, ilerleyenler gökyüzünü hatırlamayı. Hepsi bir noktada özlerini, başlangıçtaki o saf soruyu unuttu. Biz neyiz? Sanırım metnin ana mesajı da bu. Medeniyetler değişir, isimler silinir, teknolojiler ilerler ama temel sorular ve temel hatalar hep aynı kalır. Güç, kibir, unutkanlık ve doğadan kopuş. Desen hep aynı, sadece sahne ve oyuncular farklı.
Tam olarak bu. Metin bir tarih anlatmıyor, bir ayna tutuyor. Her medeniyetin hikayesinde kendi çağımızın yansımalarını, kendi gri gökyüzümüzü görmemizi istiyor.
Ve sonunda o ayna aracılığıyla soruyu doğrudan bize yöneltiyor. O arkeoloğun topraktan çıkardığı boşluktan sızan bir fısıltı gibi.
Onlar kayboldu. Peki ya biz? Gerçekten var mıyız?